Şimdi izleyeceğimiz video Tanner Shelton adındaki genç bir adam tarafından YouTube'da yayınlandı. Bir gece Tanner derin uykusundan uyandı. Çünkü kulak tırmalayan bir ses duymuştu. İlk olarak ışıkları açmaya çalıştı fakat elektrikler yoktu. Birçok insan yalnız yaşadığı evde gece saatlerinde belirsiz ve ürkütücü sesler duyduğunda son hızla evden kaçar. Sonra da polisi arar. Ama Tanner büyük cesaretle sesin kaynağını araştırmak istiyordu. Eline bir el feneri alıp yavaşça etrafa bakmaya başlıyor. Çok zaman geçmeden bir pencerenin önüne geldiğinde kameraya ürkütücü bir şey yansıyor. Pencerenin dışında yüzü cama oldukça yakın bir yüz görünüyor. O anda Tanner bunu fark etmiyor. Eğer etseydi ne tepki vereceğini merak ediyorum açıkçası. Bir dakika sonra başka bir olay daha yaşanıyor. Bu sefer Tanner'ın kendisi de durumun farkındaydı. İşte o anlar.
Can't see anything out here. What the fuck? What the hell?
Pencerede görünen silüet ve duyulan sesler etrafta dolaşan birinin olabileceği ihtimalini doğuruyor. Tanner evin içinde yalnız olmadığı konusunda şüpheye düşmesine rağmen araştırmasına devam etmekte kararlıydı. Aradığı şey neydi bilmiyorum ama korkutucu davetsiz misafirle karşılaştığında umarım işler kendisi için kötü gitmez.
These decorations are.
Of course, the battery's dead now. Oh. Uh, I don't like that at all. It's just way too freaky. What in the world?
Let's go! Put your paws up in the air, whack and chill like you don't care. Come on!
No.
And now let them move!
I don't mess with that. That just... That just moved. Oh, not now. Don't die now.
Tanner, karanlığın içinde göremese de onun etrafında gezinen, beyaz giyinmiş, uzun saçlı biri var. Onun kim ya da amacının ne olduğunu bilmiyorum. Sadece şundan eminim ki izlediklerimiz uyku kaçıracak cinstendi. Tanner'ın tehlikeli bir paranormal varlıkla başı derde girmiş olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu şey neydi? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz iki video Magnus Madsen adlı genç bir adam tarafından TikTok hesabında paylaşıldı. Magnus uzun zamandır yaşadığı evde bir takım açıklanamayan olaylar yaşıyormuş. Yaşadıklarını kanıtlamak için evin bazı noktalarına kameralar yerleştirmiş ve çok geçmeden birkaç ürkütücü olayı belgelemeyi başarmış.
I want to prove that my house is haunted. I filmed for eleven hours before anything happened. Look at the lights on the table.
Magnus kameranın karşısındaki açık kapıdan geçerek kadrajdan çıkıyor. Çok geçmeden görünmeyen bir şey tarafından kapı yavaşça kapatılıyor ve masa üzerindeki iki ışık sönüyor. Eğer işin içinde aldatmaca yoksa bu duruma gerçekten de bir tür paranormal varlık sebep olmuş olabilir. Diğer videoya geçelim.
Want to prove that my house is haunted. I record in my new home around the clock because I have the same feeling here as in my childhood home. I often have nausea, headaches and stomach aches, and at the same time I freeze a lot. The ghost has followed me all my life. However, it has started to scare me more and more, especially when I live alone.
Magnus artık evinde rahat yaşayamadığını ve sürekli huzursuz olduğunu, artık taşınacağını söylüyor. Eğer gerçekten de bu olayların sebebi paranormal bir şeyse onunla mücadele etmeye çalışıp kızdırmak yerine taşınmak tabii ki de en iyi seçenek. Siz bu izledikleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizler Magnus'a inandınız mı? Bir Reddit kullanıcısı hesabından biraz sonra izleyeceğiniz oldukça garip ve ürkütücü bir video paylaştı. Bir sabah çalıştığı iş yerinin arka bahçesinde etrafı resmen talan edilmiş bir halde buldu. İlk başta hırsız ya da evsiz birinin yapmış olabileceğini düşündü. Fakat işin aslı öyle değildi. Hemen gidip güvenlik kayıtlarını inceledi. Bahçeye bakan kameranın çektiği görüntülerde gece saatlerinde oldukça sıra dışı bir şey olduğunu fark etti. Kameranın kadrajına iki garip figür giriyor. Net şekilde görünmüyorlar. Sanki şeffaf, yarı dumansı bir formdalardı. Kesinlikle çok ürkütücü görünüyorlar. Videoyu izleyen birçok insan onların hayalet ya da ona benzer başka bir paranormal varlık olabileceğini iddia etti. Peki sizce o şeyler neydi? Biz az önce ne izledik? Midwest Ghost Hunter YouTube kanalında Len adında bir adam kendi YouTube kanalında genellikle terk edilmiş yerlerde yaptığı ürpertici çekimlere yer veriyor. Len bu sefer de Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alan Minnesota'da uzun yıllardır özellikle orada yaşayan yerel halk tarafından sıkça duyulan ve hatta bazı yerlilerin gördüğü, bazılarının ise gördükten sonra hayatta kalmadığı söylenen bir yaratıkla karşılaşmak istiyordu. Evet, bu yaratık öyle bir yaratıktı ki bazı insanların hayatlarını bile sonlandırıyordu.
Yerel halk az sonra da izleyeceğiniz bu yaratığa Virgus ismini vermişti. Virgus ismi bahsi geçen kırsal kesimde en karanlık güçleri elinde tutan anlamına gelen bir kelimeydi. Bu bölgede bin dokuz yüz altmışlardan bu yana ormanda gizlenen korkunç bir yaratığın şehir efsaneleri dilden dile dolaşıyordu. Kabaca tarif edecek olursak yaratık oldukça kıllı ve iri bir adama benzetilebilir. Elbette bölgede anlatılan tek efsane bu da değil. Bunun yanı sıra geceleri arabalarıyla oradan geçmek zorunda kalan insanlar camları silmek isteyen çocuk silüetleri gördüklerini ama bu görüntülerin yalnızca birkaç saniye sonra ortadan kaybolduklarını ifade ediyorlardı. Bu çocuk silüeti söylentilerini ve iri kıllı adam söylentilerini unutmayın. İlerleyen dakikalarda bu iki örnekle de ilgili videolar izleyeceğiz. Kısacası burası gerçekten de karanlık güçlerin yoğun bir şekilde bulunduğu bir yerdi. Tüm bu efsaneleri araştırabilmek için riskleri göze alan Len araştırmasına ormanın içinden başlıyor.
Whoa. What was that? It was like a bang out in the woods. Boy, that just echoed through these woods. You can clearly hear the sounds of something being struck against a tree. I've never heard a noise like this in the woods before. However, I cannot conclude that this was indeed the hairy man. I would attempt some form of communication by duplicating what I had heard. Okay, I'm gonna attempt to respond. That one broke. I would receive no responses.
Karanlık ormanda bir yerden yüksek bir çarpma sesi geldi. Bu muhtemelen bahsi geçen varlıklardan birine aitti. Orada olduğunu belli etmek için bu tarz rastgele vurma sesleri çıkarıyor olabilir. Len araştırmasına devam ederken gizemli olaylar da beraberinde yaşanmaya devam ediyor.
Right, so it is obviously not Halloween night, but I've got a trigger object. Hopefully this is not the last video I make. But Jason, I've got a gift for you. Here's an axe. If you want to kill me, now is your chance. I heard you murdered a lot of people. Is that true? I would thankfully walk away from this situation with my life. However, I would hear a very familiar sound in the woods.
I heard that same... Oh my god. I heard that same noise as before. I hear the same whacking noises from before, only this time it happens twice. It sounds like somebody hitting a stick against a tree. Now tell me, what kind of animal would do that?
Gece bir civarında ürkütücü bir şekilde karanlıktan iki yüksek şiddette vurma sesi daha geldi. Len, arabasının yakınlarında gerçekleşen bir olay olup olmadığını kontrol etmek için aracın yanına gidiyor. Aynı zamanda aracın ön tarafına koyduğu kameraya ve araç üzerinde bir iz oluşup oluşmadığına bakacaktı.
Well, I inspected my car and I do not see any handprints, let alone a child's handprints. There's even a bunch of dust back here. But, uh, however, I do have a trigger object. So if there is any ghostly children out here, uh, I'm gonna see if they'll mess around with this ball here. I'm also right next to a lake, which fits the description of the urban legend. So if there was a school bus crash, I'd imagine it might be somewhere here. Try your best. You can use my energy. You can use the energy off of my cameras. Whatever it is you need. Try to move this ball. What sounds like a child moaning can just barely be heard on the audio. I had no idea that this had occurred and that there may have been a spirit in my presence this whole time.
Elinden gelenin en iyisini yap ve kendini bana göster veya varlığını kanıtla diyen Len'e karşılık çocuk iniltisine benzer bir ses çıkıyor. Aslında çok kısık bir ses gelmişti ancak sesi arttırdığımızda bunun net bir şekilde çocuk sesi olduğu anlaşılabilir. Evet, duyulan sesin bir çocuktan geldiği doğru. Ancak buradaki varlık gerçekten de bir çocuk ruhu mu bundan emin değiliz. Şimdi de Len'in kurmuş olduğu bir sabit kameraya yansıyan görüntülere bakacağız.
Gelen seslerden anlaşılıyordu ki ormanda gerçekten de oldukça büyük bir şey hareket ediyor. Sesi analizleyenler bu sesin kesinlikle bir hayvana ait olmadığını, en azından ormanlarda yaşayan bir canlı olamayacağını belirtiyorlar. Şimdi size çok daha ilginç olan bir şey göstereceğim. Az önce dinlemiştik. Şimdi de o sesi çok daha gizemli bir hale sokacak bir şey izleyeceğiz. Muhtemelen ekrana uzaktan bakınca pek de bir şey göremeyeceksiniz. Şimdi ekrana yakınlaşıp tekrar bakalım. Karanlığın içinde bir çift gözün parladığını görebilirsiniz. Görüntülere bakarak yapacağımız yorumlardan ilki bu yaratığın boyunun gerçekten de oldukça uzun olduğu. Neredeyse ağaçlardan bile daha uzun olması, onun bir hayvan olmadığının en net göstergesiydi. Ayı olabileceğini söyleyenlerin de iddiaları pek gerçekçi durmuyor gibi. Şimdi gelelim gece üç civarlarına. Len ormanın içerisinde karanlıklarda kan donduran bir şeye rastlıyor.
It seemed like the night had settled and gone quiet. And this booster light's really starting to die here. It is until witching hour when I hear something unsettling. What? Why is there people talking? These were no ordinary spirit-like voices, and I would soon realize there was something completely off about this situation. Do I dare go down this road? I'll let the footage tell the rest. Oh my god, there's a freaking car. Dude, is it coming over here? It's driving away. Oh, thank God. So those are people. Those are real people. I had no idea they were out here. I did not hear anything except those voices. Oh my god, that freaking, that really creeps me out. I guess I could keep walking, but man, I can't believe I'm doing this. Or maybe it's just a reflection. No, it's not. I'm closer now. I still don't know what that is. It's like something on the ground. Please. Don't make me regret this. Whatever you do, do not follow in my footsteps if you are watching this. Do not do this yourself. This is really stupid. I do not know who's over here, but here I am checking it out. Oh my god. No freaking way. Dude, those are candles. Oh my god, my heart is racing.
What the hell? Oh God. Oh God. Oh God. Oh God. Dude. Whoa, dude, there's like something in the center. What is this? Dude, this is like a straight up ritual. What the hell is that in the middle? Oh God. Oh my God. Those are bones. Okay, this is no freaking joke. I am out of here. This is not like some freaking prank. Dude, what the f- Those are animal bones. Those are animal bones. Oh God!
Len'in bu ormanda yalnız olmadığının bir başka kanıtı daha ortaya çıkıyor. Uzaklarda yanan bir şey görüyor. İlk başta bunu bir far veya lamba sanıyor. Ancak yaklaştıkça onun aslında ateş olduğu anlaşılıyor. İyice yaklaştığında ise görmeyi hiç ummadığı bir şeyle karşılaşıyor. Yanan mumlar ve ortasında da kemikler. İzlediklerimiz ve dinlediklerimiz hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ayrıca sevgili dostlarım, hem destek olmak hem de herkese açık yayınlanması yasaklanmış olan videoları izlemek için katıl butonundan bizlere katılabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu bize ve YouTube'a beğen tuşuna basarak ve abone olun yanındaki zil butonunu aktifleştirerek gösterebilirsiniz. Ayrıca beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.